Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının yirmi sekiz Temmuz'da açıklanmasının ardından öğrencilerin tercih yapma maratonu başladı. Milyonlarca öğrencinin hayalini kurduğu üniversiteye giriş için yapılacak tercihler üç Ağustos'ta başlayıp yirmi Ağustos'ta sona erecek.
Ee, öncelikle puanıma, sıralamama dikkat ettim. Sonra sevdiğim, istediğim bölüme dikkat ettim. Tamamen bana bıraktı. Zaten ben de güzel şeyler tercih edeceğim için, sıralamam da güzel geldiği için ailem tamamıyla bana bıraktı.
Ben hemşirelik bölümü düşünüyorum. Birkaç devlet üniversitesine de baktım. Açıkçası burayı seçmemdeki en büyük etken çift anadal hakkı olması. Hem bunun için hem de çalıştığım zaman yüksek lisans yapma açısından, üniversitede kalma açısından bu tarz etkenleri düşündüm ama dediğim gibi en büyük etken çift anadal hakkı olması oldu.
Tercih yaparken e, öncelikle üniversitede yani eğitim sistemi olsun, yani e, kad- akademik kadrosu olsun, onları tercih ettim. O, o yüzden yani Karatay Üniversitesi'ni uygun buldum. Özellikle yani ben sağlık ön lisans alanından tercih yapacağım. Şimdi sağlık alanından yapacağım için yani akademik kadroya uygun buldum. Ve yani eğitim sistemi çok iyi olduğu için Karatay Üniversitesi'ni daha uygun buldum, öyle söyleyebilirim.
dört Ağustos'ta açıklanması beklenen Y K S sonuçları yirmi sekiz Temmuz sabahı açıklandı. Açıklanmasının üzerinden bir hafta geçti ve tercihler başladı.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca Yükseköğretim Kurumları sınavı tercih işlemleri alınmaya başlandı.
Peki öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeli, nasıl bir yol izlemeli? Cevapları eğitim koçu Refika Şanlı'dan aldık.
Karatay Üniversitesi eğitim koçlarından Refika Şanlı, öğrencilerin öncelikle Ö S Y M'nin yayınladığı kılavuzu okuyarak tercih hakkında bilgi sahibi olunması gerektiğini vurguladı.
Öğrenciler öncelikle Ö S Y M'nin bize yayınladığı kılavuzu okuyup tercihler hakkında bilgi sahibi olmalılar. Üniversite bizden ne istiyor ilk olarak? Tercih yapmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ee, bölümlerin kaç kontenjanı olduğuna, bir önceki yıllara ait olan başarı sıralamalarına bakmalıyız. Birçok öğrenci puan bazlı tercih yapıyor. En büyük hata da burada yapılıyor aslında. Bizim önceliğimiz öncelikle kendi başarı sıralamamız olması gerek. Tercih yaparken liste oluşturmalıyız. İlk sıralara başarı sıralamamızdan biraz daha yüksekte olan okulları seçerek başlamalıyız. Bunun sebebi de iki bin yirmi yılı biraz zor bir sınavdı öğrencilerimiz için belirleyici anlamda. Bizler iki bin on sekiz yılındaki başarı sıralamalarını birazcık göz önünde tutarak bu seneki iki bin yirmi bir yılındaki tercih listemizi oluşturmalıyız. Öncelikle kendi başarı sıralamamızdan bir tık, e, önde tutarak Okulları belirlemeliyiz, listemize almalıyız. Daha sonra makası kendi başarı sıralamamızdaki istediğimiz, dilediğimiz okulları ve bölümleri yazmalıyız.
Öğrencilerin eğitim sürecini belirleyecek, gelecek yıllarını şekillendirecek meslek seçimini ilk adım olan tercihlerde liste oluşturulması gerektiğini söyleyen Şefika Şanlı, eğer yeni açılan bir okul ya da bölüm tercih edilecekse dikkat edilmesi gereken noktaları anlattı.
Bir diğer konu da yeni açılan bir okul ya da bölüm tercih edecek olursa öğrencimiz dikkat edilmesi gereken nokta ise eş değeri olan okul ya da bölümlerin başarı sıralamalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer ki hayalini kurdukları, hedefledikleri bölümlere yerleşemez korkuları var ise tercih yapmasınlar. Çünkü okul başarı puanları eğer ki kırılırsa bir sonraki sene sınava gireceklerinde başarı sıralamalarında gerileme yaşayacaklardır. Öğrencilerimize sürpriz yaşamalarını istemeyiz. Bu süreç biliyorsunuz ki beş on üç Ağustos tarihleri arasında belirlenmişti ama şu anda beş yirmi Ağustos tarihleri arasında öğrencilerimiz tercihlerini gerçekleştirecekler. Bu süreç uzadı. Bu süreçte öğrenciler farklı meslekleri tanısınlar, araştırsınlar. Yeni nesil meslekleri, üniversitelerin hangi programları olduğu, hangi akademisyenlerin o üniversitede görev aldıklarını araştırmalarında fayda var. Tabii ki de eğer ki kendileri bu süreçte korkuları, kaygıları büyükse muhakkak profesyonel destek almalarını öneriyoruz. Bunun için de Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi olarak bizler üniversitemizde tercih merkezlerini açmış bulunmaktayız. Bu süreçte hafta sonları da dahil olmak üzere ayın yirmisine kadar rehber hocalarımızla, bölüm hocalarımızla, akademisyenlerimizle ve mevcut öğrencilerimizle burada tüm üniversite adayı öğrencilerimize hizmet ver-, vermekteyiz. Kendilerini okulumuza bekliyoruz.